Keban ilçesinde kırsal kalkınma yatırımlarının desteklenmesi programı kapsamında dört yüz küçükbaş kapasiteli modern ağıl projesi hayata geçti. Keban'a bağlı Dürümlü köyünde küçükbaş hayvan yetiştiricisi Nizam Şirin tarafından kalkınma yatırımlarının desteklenmesi programı kapsamında hazırlanan projeyle inşa edilen bin dört yüz yetmiş beş metrekarelik ağıl ve müştemilatı faaliyete başladı. Hayvan yemliği, suluğu, kırkım makinesi ve hayvan kantarı gibi makine ve ekipman alımlarının da temin edildiği projeyle üretim koşulları modernize edilerek hayvan sağlığı ve refahı da Avrupa Birliği standartlarına uygun hale getirildi. Tarım ve Orman İl Müdürü Saadettin Taşkesen beraberindeki teknik personelle tesiste incelemelerde bulundu. Taşkesen incelemelerinin ardından yaptığı açıklamada ilde iki bin on bir yılından itibaren uygulanan Halk Elinde Küçükbaş Hayvan Islahı Ülkesel Projesi'ne iki bin on iki yılında dahil olan Nizam Şirin'in proje kapsamında yüz kırk baş anaç ve yedi baş erkek damızlık hayvanla üretime devam ettiğini belirtti.